Merhaba arkadaşlar. Araç kullanmayı öğrenmek isteyenler bize başvurduğunda ilk sordukları soru, ben bunu kaç saatte öğrenebilirim odur veya kaç günde öğrenebilirim oluyor. Bunun kesin bir cevabı veya kişiye özgü herkese genel olarak verebileceğimiz bir cevabı yok. Aslında kişiden kişiye göre değişir bu cevap. Yani aslında sizin kişilik özelliklerinize bağlı veya da daha önce deneyiminiz var mı bu konuda? Yeni mi başlıyorsunuz? İşte belli bir noktada mısınız? Oradan ileriye mi gideceksiniz? Bunların hepsi önemli. Araç kullanma el ayak göz becerisi ile alakalı bir konu. Bu becerilerin koordineli kullanımı ile ilgili bir konu. Ve hemen gelişen bir şey değil. Zamana bağlı olarak gelişiyor. Ama e, şunu diyebilirim, ortalama olarak en azından bir on saati geride bırakmak lazım tek başınıza e, normal bir trafikte araç kullanabilmek için. Ama bu bir kural değil. Genel bir, e, bir cevap da değil. Kişiden kişiye göre değişir dediğim gibi. Kimisi heyecanlıdır, paniktir, korkaktır, biraz daha geç öğrenecektir. Kimisi sakindir, dikkatini toplayabilmektedir, algıları açıktır, sizin anlattığınız her şeyi hemen alır ve uygular. O zaman daha kısa sürede öğrenir. Dolayısıyla kişiden kişiye göre değişkenlik gösteriyor.